Gözlerinin masumiyetine hasreti asıyorum bu gece. Yanaklarına düşmek için ağlamayı bekleyen yıldızlar gibi. Gözyaşlarına nefes olup akıyorum buselerine. Bakışlarında ölmeyi bekleyen duygular gibi. Tutunuyorum bir yıldızın geceye gülümsemesinden. Tutunuyorum yüreğimin avuçlarına dizilen sensizliğinden. Yüreğinden seyrediyorum yalnızlığını ecelinden. Masum bir günahkar gibi bekliyorum asılmayı gözlerinin çarmıhında. Son sözü sen diye ağlayan suçlunun cezası gibi. Acıtıyorum sensizliğin solunu sözlerinden. Kanıyorum idam edilmiş keşkelerin ellerime dökülüşüne. Yutkunuyorum yalvaran son kezlerimi, yutkunuyorum belkilerin kabri arşa sen diye yükselişini.